Bu dersimizde yaptığımız uygulamanın ilk başta sahne ayarlarını nasıl ayarlarız, belirleriz, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle sahne ayarları olarak bahsettiğim kısmı incelemek için hemen bir test yapalım. Oryantasyonu desteklediğini buradan kontrol ediyorum. Ve test movie'den masa üstünden test etmesini sağlıyorum. Evet, test ekranımızın simülatör ayarımız geldi. Diğer kısmı da bu şekilde. Hemen landscape boyutuna dönüştürelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bizim objemiz dönmedi ve boyutlarda herhangi bir işlem olmadı ve küçüldü. Tekrar döndürüyorum ve objelerde büyüme var. Yani objeler Flash Player'da olduğu gibi herhangi bir sahne ayarı yapmamışsak objeler büyüme küçülme işlemi yapacak. Yani şu an dikey olarak sıkıştırdığı boyutu hemen yatay olarak sıkıştırmaya çalışıp boyutları küçültecek. Bu uygulama geliştirirken kullanacağınız ya da işinize olacak bir durum değil. Kesinlikle düzeltmeniz gereken bir durum. Bunun için öncelikle sonradan kullanmak amaçlı şu an bu isimleri kullanmayacağım. Bar ismini veriyorum ve logo ismini veriyorum. Sonraki derslerde bu isimler işimize yarayacak. Fakat biz öncelikle hemen Action panelinden Action panelimizi kapatalım. Hemen Action panelinden ayarlarımızı yapalım. Çünkü ilk kez açıyoruz Action Script panelini. Şuradan General sekmesinden fontumuzu biraz daha büyütüyorum. Öncelikle Stage'in Align ayarlarını top ve left olarak ayarlamamız lazım ki Flash'la uygulama geliştirdiğimizde de ihtiyacımız olan özelliklerden bir tanesiydi. Align ayarını hemen ayarlıyoruz. Stage Align nesnesi içerisinde buradan yukarı ve sola göre konumlarını bozmaması gerektiğini söylüyoruz Align ayarlarını sahnedeki objelerimizin. Bunun dışında Scale modumuza da hemen bakalım. Stage, Scale, Control Space yaptığımızda artık editör bize yardımcı oluyor. No Scale, yani herhangi bir şekilde objeleri oryantasyon işlemi, aslında oryantasyon işlemi eventimiz var fakat width ve height ölçüsünün birbirine göre farklı olması durumunda herhangi bir resize yapmaması gerektiğini söylüyoruz. Yani hangi ölçülerle olursa olsun manuelde büyütülebilse ki mobil cihazlarda manuel büyütülemez uygulamalar.
Yani bir resize yoktur. Ama biz sonuçta uygulamamızın içerisindeki bütün yapıyı herhangi bir şekilde resize etmemesini söylüyoruz. Şimdi bu kodları yazdıktan sonra tekrar save ettikten sonra Ctrl Enter ile testimizi yapalım. Bu ayarlar Flash uygulama geliştirirken de, yani browser bazlı uygulamalar geliştirirken de, web siteleri geliştirirken de ihtiyacımız olacak noktalardan bir tanesi. Hemen left yapıyorum. Gördüğünüz gibi uygulamamın içerisindeki objeleri sola ve üste göre hizalarını bozmuyor ve herhangi bir şekilde resize işlemini yapmıyor. Yani objelerim küçülmüyor, ortada küçük bir şekilde yapmıyor. Bir sonraki dersimizde oryantasyon ayarlarına bakacağız. Yani herhangi bir değişiklik olduğunda objelerimin ölçülerini bu duruma göre, bu değişikliğe göre, yani landscape veya portrait durumuna göre objelerimin boyutlarını ve konumlarını nasıl ayarlarım, bu konuyu inceleyeceğiz. Yani oryantasyon eventlerini.